Ya şey, koşturuyoruz projeler vesaire, danışmanlıklarımız var, e, marka projeler yürütüyoruz e, marka yetişimleri, yurtdışı, yurtdışı. Onun dışında dijital alana e, giriş yapmaya çalışıyoruz inşallah bu sene. Sportif anlamda kendi alalım benim zaten, kendi kariyerim spor. Tabii gibi fitness yapıyorum, o, spor tek şeyim benim, e, sevdiğim alan. Dolayısıyla insanları da sportif alanda bilinçlendirmek adına sportif projelerim var. Yapınızda bu çalışkanlık çaba var yani. Elbette. Biz 8 yaşından beri kendi sporculuk alanımda <laughs> antrenman, molebol halindeyim. Dolayısıyla evet. e, yani bunun dışına çıkamıyorum kendi hayatımda da. En evet. güzel şey de bu. İnsanlara da bunu tavsiye ediyorum. Sizin kısa bir oyunculuk serüveniniz de vardı? Ne oldu? Kısa dediğin Son. 20 yıl kadar. <laughs> Direkt bir direk şey sporculuk anlamında 20 sene. Onun dışında oyunculukta çok az bulundum. Ben çok oyuncu da oynamıyorum. Cemil Yılmaz'ın filminde falan. 1.90 partner bulamıyorlar bana. <laughs> Ama iyi kardeşim yani bunu da bana göre yazın artık. <laughs> bir handikap mı boynuzun bu kadar uzun olması? Cem söz verdi Erşan Kuner'in ikinci sezonu için. Öyle mi? Ben sesleniyorum. Aa, çok güzel. Bir... Çünkü çok seviyorum. Erşan Kuner inanılmaz iyi bir e, iş oldu bence. Ee, <laughs> tekrar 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 repliklerini seyredip duruyorum. Herkesin gülmeye ihtiyacı var her an. Bence komik şeyler yapılmalı. Ya bu arada sürekli nazarlar çıkıyor. Evet. Çocuğum ameliyat oldu zaten. Geçen evet. gün taksi çarptı arabaya falan Gördük. filan. Bunu bul, lazım. E, bir de Survivor e, geçmişiniz var. Bu senede e, takip edebildiniz mi? Nisa'nın bir, kadın birinci oldu. Ya şöyle, ben tabii ki e, kim birinci olduysa destekliyorum. E, mutlu oluyorum. çünkü acaba çok adaletli birisi. E, öncelikle bunu söylemeliyim. Ben de orada yarıştım. E, adaletsizlik olabileceğini düşünmüyorum. Bir kadının şampiyon olması çok güzel. Ama benim orada desteklediğim daha ciddi sporcu arkadaşlar vardı. Bilmiyorum bu işlerde nasıl elendilerde İnsanın galiba Nisan bir geçmişi yok. Değil mi? Öyle biliyorum. Tamam yanlış bir şey söylemeyeyim. Ee, nasıl olduğunu anlayamadım. İzleyemedim o seyir halinden. Evet. hatırlatmak babında hani hangi dizilerde filmlerde oynadınız 20 yıl boyunca? Nasıl? nasıl? Ha, sporcu olarak. Ha sporcu olarak. Ha, sporcu olarak. Yok hangi dizi oyunculuk geçmişiniz hakkında? Ya ben zirvede bıraktım. Cem'in filmiyle girdim. <laughs> oyunculuk kariyerim. <laughs> Yaşayalım gerçekten. Ben e, sportif kökenli birisi olduğum için bir de boy handikapı, boy, dijital işlerde daha etkili olacağım. O soruyu ondan sordum. 1.90 muhabbetine lazım. geri gelmek için o güzel bir, bir konu kere, da. Ülkenin evet. Bir kere ülkenin bu boydaki kadını kabul etmesi lazım. Artık kaç senesindeyiz? Avrupalı insanlar var. Artık yurt gördüğümüzde çok yabancı insan karıştı ben hala devlet meselesiyim boy konusunda herkesin böyle bir ürktüğü çekindiği şey yaptığı kadın erkek ben bu boy konusundan çok sıkılıyorum kabul edilmek istiyorum yani ne gibi zorluklar yaşadınız? bir set anınız var mı bununla ilgili anlamda. set anısı yani boy, boyla yani. ilgili bir yani şey, şey oldu mu özgün yüksek olan insanlarla hiçbir problem yaşamıyorum ama onun dışında yakın arkadaşlarım bile hala rahatsız olabiliyor Set, sette olsak ne yapacaklar? Takol. Erkeğe takoz koyacaklar, dizide oynasam ben. Ne yapacaklar? Neden rahatsız oluyor yakın arkadaşlarınız boydan yani? Her yer... Yan... Of çok uzun. Of çok Yani sizinle birlikte yeter artık. Keşke olmasaydım dediğiniz oldu mu? Olmaz tabii. Asla, asla. Dünyanın en güzel şeyi yani. Allah herkese çok özel şeyler vermiş diye düşünüyorum. E, yetenekler, farklılıklar, o vesaire zaman vesaire. Sizin... Ben mutluyum her türlü. Farklılık çok güzel bir şey ama toplum olarak biraz ötekileştirme falan böyle şeyler var. O, zaman. o zaman. <laughs> Yani röportajı yapamadık. <laughs> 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 Sizi o zaman Erşen Kuner'i ikide göreceğiz yani devamını. Evet, de olsun. Teşekkür ederiz. Şartıcı bu yara şey oldu biraz. Vaka duygu, vaka vaka duygu, abla duygu abla. Hey hey abla. Vaka Gel gel sana da bir soru soralım. Evet efendim. Buyurun. Ne diyorsun bu röportaj için? Çok güzel bir röportaj oldu. Çok neşeliyim. Duygu Hanım'ı gördüm. gördüm. Neşem kabardı resmen. <gülüyor> <gülüyor> seviyoruz bu hayatı seviyoruz. Tamam. Sen böyle de... güzel ablalarımız <laughs> bekliyoruz. tamam. Teşekkür ediyoruz onların keselerine bereket. Allah onlardan razı olsun efendim. Sağ Hı. ol. Kendine iyi bak. Siz de kendinize iyi bakın. Sağ Birkaç ol. soru daha soracaktım ama neyse zaten röportaj şeye doğru gidiyordu zaten. Sorabilirsiniz. Dur, duraksamaya doğru gidiyordu. Sağ ol. Sonra, abi, sonra. Sana değil ona.